Thank you.
Bana ver. La Liga ile kontak halindeydik zaten. Onlar bizi bana ulaştılar.
Hı hı.
Ondan sonra e, buradaki takımlar davet ettiler. Üç tane takımı ziyaret ettik. Atletico Madrid, Getafe, bir de Real Madrid. E, çok güzel geçti. Gerçekten e, kendileri ülkemizi çok seviyorlar buradaki insanlar. Aşinalar yani. İnşallah daha da güzel olacak.
Çıkıyor.
This is kitchen marketing. Gıda, gıda evrensel olduğu için futbol da evrensel.
Hı hı. Evet.
Onlar bana ulaştığında Burak sen e, yaptığın yemeklerle dünyanın dört bir yanına Türk mutfağını tanıtıyorsun. Biz de futbolla çok ünlüyüz İspanyollar olarak. Futbolu çok seviyoruz. E, ve bu ikisini birleştirelim dediler. Ortak proje yaptık. Geldik Atletico Madrid'in e, stadının dördüncü yıl kutlaması sebebiyle çok büyük bir kek yaptık. Dört şeklinde. Ondan sonra Real Madrid maçı davet edildik. Ondan sonra Real Madrid'in özel futbolcularıyla beraber yemek yedik. Manchester United'la görüşüyoruz. Şimdi Cristiano Ronaldo benim arkadaşım, Cristiano abi. O mesaj attı bana. Burak dedi İngiltere'ye gel dedi.
Hı hı.
Öyle bir görüşme içerisindeyiz. İnşallah yakında orada da görebilirsiniz.
Ronaldo geldi tahmin ediyorum restoranınıza.
Dubai'ye geldi. Evet, Dubai'de restoranım var benim.
Dubai'ye geldi.
Or orada tanıştık kendisiyle. Dediğim gibi abi gıda bence evrensel bir e, dil olduğu için gıda, yemek yapma herkese hitap ediyor.
Peki bu Türk yemekleriyle ilgili, sizin yemeklerinizle ilgili İspanyol futbolcuların veya dünya ünlü futbolcuların görüşleri ne oluyor genelde?
Yani çok sevdiler abi. Ee, buraya geldiğimizde Atletico Madrid oyuncularına dolma yaptım. Onun dışında Real Madrid kaptanı Marcelo çok yakın arkadaşım. Onunla beraber kebap yaptık onun evinde. O da çok mutlu oldu, çok sevindi. Yani e, futbol nasıl evrenselse yemek de öyle evrensel diye düşünüyorum ben.
Sanırım bu projelerin devamı gelecek anladığım kadarıyla.
Ya umuyorum öyle e, daha güzel projelerde bir yerde oluruz. Burada çok ülkemi temsil etmek çok güzel. Burada e, insanlardan gerçekten çok yoğun bir talep alıyorum. Yani hiç beklemediğim kadar. E, onlar Türkiye'yi ne kadar çok sevdiklerini, bize beni takip ettiklerini ve her zaman benim e, restoranlarımı ziyaret ettiklerini söylüyorlar. Evet tabii bu da benim için ayrı bir gurur oluyor bir Türk olarak. How are you? How are you?